Deva Partisi Ödemiş İlçe Başkanlığı Ödemiş Pazarı girişinde stand açtı. Vatandaşların bilgilendirildiği standta Deva Partisi'nin politikaları hakkında broşür dağıtıldı. İlçe Adalet ve Hukuk Başkanı Cansu Ağartan ise şunları belirtti.
Şimdi öncelikle ben Deva Partisi'nin kadınlarımıza karşı bakış açısından bahsedeyim. Bizim partimiz kadınlara ve gençlere parti yapılanmalarında, parti teşkilatlarında öncelik veriyor. Bizim partimizde kadın kotası yüzde kırk. Teşkilatlarımızın neredeyse yarısını biz kadın olmasını, tabii ki biz daha fazla olmasını da arzuluyoruz ama en az yüzde kırkının kadın olmasını parti tüzüğümüzde yazmışız. Bizim kadın kotamız yüzde kırk. Deva Partisi kadını her zaman bir e, erkek ve kadın eşitliğine inanarak her zaman kadınlarımızı bir tık daha e, destekleyip önde olmasını istiyor. Bu sebeple kadınların da kadınlarımızın da doğal olarak Deva Partisi'ne karşı bakışları çok samimi, e, güzel dönüşler alıyoruz. Teşkilatlarımızda, e, çalışmalarımızda kadınlarımıza çok yer veriyoruz. Kadınlarımız da buna çok ilgi gösteriyor. E, ben bir kadın olarak Deva Partisi'nin kadın eylem haklı, e, kadın hakları eylem planını baştan sona okudum. E, ve bir kadın olarak ben Deva Partisi'ni de destekliyorum. Bütün kadınlarımızın desteklerini bekliyoruz.
Çalışmayla ilgili Yerelgüç'e açıklamalar yapan Deva Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Murat Ceylan şunları belirtti.
İlk stand çalışmamız, yani biz bu şekilde bir buçuk aydan beri zaten sahadayız. Saha tarama faaliyetlerimizi hemen hemen tamamladık. Bundan sonra stand çalışması ve esnaf ziyaretleri olarak devam edecek. Biliyorsunuz Genel Başkanımız Ali Babacan tertemiz bir insan. iki bin bir iki bin on üç yıllar arasında Ekonomi Bakanıydı kendisi. Ekonominin en üst seviyesindeydi Türkiye. Milli gelir üç bin dolardan on iki bin dolara kadar çıkmıştı. E, halkımız da bunu biliyor. Yani tepkiler bize karşı çok olumlu. Her şey daha güzel bir Türkiye için.